Evet Zuhal Hanımcığım, beklenen gün geldi ve çattı Sayın Sergenciğim.
Evet Sema Hanımcığım. Ya ya.
Bu ne mana? Hiç uyumsuz, beğenmedim.
Hiç uyumsuz beğenmedim.
Mesela ne uyumsuz tam olarak?
Bugün Sergen benim. İzle bak Sergen nasıl oluyor.
Maydanozlu diye belirttin.
Evet, maydanoz süs koymuşsun değil mi?
Maydanoz sadece süs mü?
Evet.
O zaman niye maydanozu yazdırdın?
Yani Zuhal Hanım aslında maydanozu da tadına bakarsanız yani yani bir kaşık alın maydanoz da alın aslında.
<laughs> İşte alakaya bak. Biliyordun ki bu kadar böyle çocuk menüsü olduğunu, ergen menüsü olduğunu.
Bana bak bana. Zuhal Hanım ben bir şey söylemek istiyorum. Bana bir daha ergen diyerek konuşma. Bak seni uyarıyorum. Bir daha benimle
Bana bak bana derken
Sen
ergen diyerek
sen
de öyle konuşma.
konuşma.
benimle düzgün konuş bir.
Bir daha benimle ergen diyerek konuşma, sana söylüyorum ben.
Ne yapacaksın?
Ağla zırla birinci ol. Ne güzel iş ya.
Olmamış, beğenmedim bunu ben. Hiçbir şekilde zaten çocuk menüsü. Bu tabakta şu çocuk menüsü, tavuk menüsü.
Ya çocuk menüsü ne demek ya? Kaç tane çocuk gördün bunu yapan?
Evet, sendeyiz Murat.
Ben burada sensiz yaşamam. Sen varsan bu program güzel.
Ay çok teşekkür ederim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün TV8'de.